Allah'a yardım edene Allah yardım edecek. Bak, bana kim yardım ederse, yemin olsun ben ona yardım edeceğim. Edemez mi? İnnallâhe lekaviyyun aziz. Allah çok kuvvetlidir. Peki bana kim yardım ediyor? Hangi maddelerle bana yardım ediyor bir insan ki bana yardım edecek? Ellezîne, o kimseler ki immekennâhum fil ard, yeryüzünde onları biz yerleştirsek, onlara temkin ve iktidar versek, ekâmus salate. Beş vakit namaz hakkıyla kılarlar. Ve âtûz zekâte. Zekatın hakkıyla verilir. Fakirlerin hakkıdır. Zekat fakirlerin hakkıdır. Ve emerû bil maruf, iyiliği emrederler. Maruf biliyorsun, iman, namaz, oruç, hac, zekat. Hayırları emretmek emri bil maruf oluyor. Kötülüklerden nehyetmek nehy anil münkerdir. Mesela zina etme, içki içme, kumar oynama demek nehy anil münker oluyor. Buna sarıldığınız vakitte Mevla buyuruyor, illa ben size yardım edeceğim.